Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sunumda iskemik kalp hastalığının ikinci bölümünü sizlere aktarmaya çalışacağım. Bundan sonra videolarımızda bir konuyu baştan ele alıp işleyerek sonuna kadar götürüp tamamlayacağız. Ondan sonra başka video ve konulara geçeceğiz. Bundan sonra böyle bir politika izlemeye karar verdik. Efendim, iskemik kalp hastalığı ile ilgili ikinci bölümümüz için ilk önce birinci bölümden bir hatırlatma yapmam lazım. Arzu ederseniz birinci bölümde izlerseniz böylelikle bahsedeceğimiz vulnerable plak, yani hassas plak konusundaki fizyopatoloji ile ilgili bilgileri öğrenmiş olabilirsiniz. Unstable plak veya vulnerable plak diye söylediğimiz şey, bildiğiniz üzere normalde yüzdenin, yani stenoz yüzdesinin oranına bakmaksızın, stenoza bağlı olmaksızın iskemi yaratabilecek komplike bir plaktan bahsediyoruz. İskemi yaratabilir. Çünkü neden yaratabiliyor? Çünkü bunu siz de biliyorsunuz. Buralarda bu plakta erozyon, fissürizasyon, hemoraji ve rüptür meydana geliyor. Ve bunun sonucunda komplikasyonlar ortaya çıkıyor. Bu plağın asıl ana stratejik önemi buradan kaynaklanıyor. Bazı akut değişiklikler olduğu zaman artık onlarla ilgili sıkıntılar hastaya iskemi olarak, angina pectoris olarak, miyokard enfarktüsü olarak geriye dönebiliyor. Burada bir sürü faktör var. Bunları kısaca anlatmak gerekirse burada endotel disfonksiyonu var. Endotel bozulmuş durumda. O yüzden vazodilatatör maddeler az. Yeteri kadar vazodilatasyon olamıyor. İkincisi, trombositler agrege oluyor. Birbirine daha çok yapışıyorlar. Yapışkanlıkları artıyor. Bunun haricinde trombositlerden ayrıyeten tromboksan A2 salgılanıyor ki o da çok güçlü bir vazokonstrüktör. Dolayısıyla bütün hadise giderek daha da kötüleşiyor. Bu hassas vulnerable plak dediğimiz hadisede. Bir başka olay daha var. Onu da söylememiz gerekir. O da şu. Bu damarımız olduğunu düşünelim. Bu da damarın diğer lümeni ve burada bir plağımız var. Bu plakta özellikle ateroembolizm meydana gelebilir. Küçük parçalar kopup distale gidip ateroembolizm sonucunda küçük çaplı damarlarda tıkanıklıklara yol açabilir. Ateroembolizm. Bir de ayrıyeten tromboembolizm var. Tromboembolizm ise adı üzerinde trombüsün distali tıkaması hadisesi söz konusu. Burada özellikle bu tromboembolizm ister ateroembolizm olsun ya da tromboembolizm olsun olayı akut bir değişiklik haline dönüştürebilir. Semptomlar kötüleşebilir ve bunun sonucunda miyokard enfarktüs tablosu eklenebilir veya unstable angina pectoris tablosu ortaya çıkabilir. Bununla ilgili hazır gelmişken hemen bir şey anlatalım. O da şey, sigara içimi. Sigara içimi bu plakların gelişimini arttırıyor. Komplikasyon oranını arttırıyor. Yani daha çok hasar yapabilecek duruma getirebiliyor. Ve özellikle eğer bıraktıktan sonra, sigarayı bıraktıktan sonra miyokard enfarktüs riski %50 düşüyor. Ne kadar sürede? Bir yılda. Tabii ki bunu bıraktığın zaman ilk soru, bu plaklar geriliyor mu? Hayır, bu plaklar gerilemiyor. Ama komplikasyon oranı bariz bir şekilde düşüyor. İsterseniz bu vulnerable plağa tekrar bir geri dönelim. Örneğin bu vulnerable plakta acaba ne gibi sıkıntılar ortaya çıkabilir? Ne gibi ekstrensel faktörler bunu etkileyebilir? Örneğin stres olduğu zaman, yani hastada bir emosyonel stres söz konusu olduğu zaman oksijen talebi artacağından dolayı o plakta komplikasyon olma şansı yüksektir. Niye? Çünkü stresle beraber adrenalin salınımı artar. Bunun sonucunda taşikardi meydana gelir. Taşikardi de bildiğiniz üzere oksijen talebini arttırır. Ve taşikardi biliyorsunuz diastol süresini de azaltıyor. Diastol süresinin önemi nereden kaynaklanıyor? Çünkü diastol süresinde miyokardın koroner arterlerinin perfüzyonu sağlanıyor. Dolayısıyla taşikardi olduğu zaman ne olur? Koroner perfüzyon düşer. Çünkü biliyorsunuz aşağı yukarı 0.8 saniye bir siklus. Bunun 0.3 saniyesi sistol, 0.5 saniyesi ise diastol. Dolayısıyla kalp hızı arttığı zaman en çok diastol etkilenecektir. Diastol etkilenince de koroner perfüzyon buna bağlı olarak azalacaktır. Ayrıca adrenalinin bir başka özelliği var. O adrenalinin başka özelliği nedir? Trombositlerin Yapışmasını arttırır. Bu da ne olacak? Trombosit agregasyonuna neden olacak. Kümelenip trombüs oluşturacaklar. Ayrıyeten adrenalinin başka bir özelliği daha var. O da ne? Adrenalin lokal vazospazm yapar. Bu da ne olacak? Stenozumuzu daha çok arttıracak ve sıkıntı daha çok söz konusu olacak. Yine bir aktüel bilgi. Adrenalin deyince aklımıza gelecek aktüel bilgilerden bir tanesi. Miyokard enfarktüsü ve sudden cardiac death, ani kalp ölümü sabah daha çok görülür. Özellikle 06-12 arasında olduğu söylenmektedir. Ama sabaha karşından itibaren ne olacak? Uyanmaya başlayacağız. Bunun sonucunda adrenalin düzeyimiz artacak. Zaten bazı hastalar göğüs ağrısıyla uyanırlar. Bunun en büyük sebebi bu peak MI saatlerinde adrenalin düzeyinin artması sonucunda sıkıntı ortaya çıkması. Şimdi bir de tabii ki önemli bir olaylar var. Bunlardan bir tanesi bahsetmiştik. Stabil plak vardı. Bir de unstabil diyeceğimiz vulnerable plak söz konusuydu. Şimdi burada şöyle bir olay söz konusu. Genç hastalar daha çok, yani genç hasta eğer MI geçirdiyse o zaman sıkıntı daha büyük. Çünkü neden? Bunlarda genellikle soft plak olur, yumuşak plak olur. Bu soft plağın özellikle tromboemboli açısından önemli sıkıntısı vardır ve bunlarda tablo daha ağır seyreder. Ama yaşlı hastaysa bu stenozlar sertleşir ve fibrozisle beraber bu komplikasyon oranı biraz daha azalır. Yani genç hastalar daha fazla etkilenir miyokard enfarktüsünden. Özellikle kollateral dolaşımı da burada önemli. Yeteri kadar kollateral yoksa bunlarda miyokard enfarktüsü çok daha yaygın olarak görülecektir. Bu yüzden hastalarda komplikasyon oranı çok daha yüksek olacaktır. Bir başka üzerinde durmamız gereken olay C-reaktif protein. C-reaktif proteinin özelliği inflamasyonla yakından ilgisi var ve akut faz reaktanı. Biliyor musunuz inflamasyonla ne olacak? İnflamatuar hücreler ortaya çıkacak ve bu inflamatuar hücrelerden Sitokinler salınacak ve bu sitokinler hepatositi yani karaciğer hücresini etkileyecek ve hepatosit hücresinden C reaktif protein salınacak. İşte bu C reaktifin proteini bu. C reaktif proteini yüksek olan iskemik kalp hastalarında ki buna burada artık söyleyebiliriz aterosklerotik kalp hastalığı veya aterosklerotik koroner arter hastalığı diyeceğiz bunda. Bunlar da C reaktif protein yüksek olanlarda risk daha yüksek. Ne riski yüksek? Miyokard enfarktüs riski daha yüksek olarak bulunmuştur. Gene oksijen sunumundan bahsedeceksek, oksijen sunumunda bir azalma söz konusu olduğu zaman da aynı şekilde iskemi ortaya çıkıyordu. Örneğin burada ne olabilir? Özellikle ağır bir anemi olduğu zaman hemoglobin miktarı düşeceğinden dolayı oksijen taşınımı da düşecektir. Veya karbonmonoksit zehirlenmesinde oluşan neydi? Başka bir hemoglobin türevimiz daha vardı. O da karboksihemoglobin. Bunun afinitesi daha fazlaydı. Oksijen sonuçta taşınamaz. Bununla ilgili küçük bir sunumumuz daha var. Demek ki bunlar da aynı şekilde oksijen sunumunun azalması nedenlerinden bir tanesi kronik obstrüktif akciğer hastalığı veya kronik akciğer hastalığı. Ne olacak? Burada da oksijen sunumu, oksijen arzı azalacak ve bunun sonucunda da iskemi ortaya çıkabilecek. Diyelim ki bir koroner arterde total oklüzyon meydana geldi. Bu oklüzyon sonucundaki kritik zaman ne? Kritik zamandan kastettiğimiz hücre ölümü. Yani miyokard enfarktüsünün geçene kadar olan süre. Aşağı yukarı bu 20 ila 40 dakika. Ortalama 30 dakika olarak bunu kabul edebiliriz. 30 dakika. Hücre ölümü başlar. İkinci önemli konulardan bir tanesi de hücre ölümü başladıktan sonra bu yaklaşık 6 saatte Pik durumuna oluşur ve 12 saate kadar da bu sürer. Dolayısıyla ilk 30 dakikada gelirse ve hemen örneğin fibrinolitik tedavi başlarsa ve koroner anjiyoya giderse ve gerekli işlemler yapılırsa, PTCA, stent yani balon veya bypass ameliyatı olursa o zaman kurtulma şansı fazla. Tabii genellikle burada bu ilk 6 saatte yakalamak daha önemli ama bilinmesi gereken şey 30 dakikada hücre ölümünün başlaması. Bazen böyle hemen bir aspirin çiğnetilmesinin bu konuda etkili olduğu söylenir. Onun için de sizin yapacağınız önemli şeylerden bir tanesi aspirin çiğneterek hiç olmazsa buradaki total oklüzyonu bir parça müdahale etmiş olabilirsiniz. Bu da zaten klasik tedavilerden bir tanesi. Bir de başka bir konudan bahsetmek istiyorum. O da subendokardiyal iskemi. Subendokardiyal iskemide kastettiğimiz bölge endokardiyumun hemen altında olan bu bölge. Bu bölgenin şöyle bir özelliği var. Bu bölge bir kere her şeyden evvel buradan periferden, epikarttan gelen damarların ulaştığı yer ve aynı zamanda kontraksiyonla beraber en çok mikro dolaşımın sıkıştığı, kasıldığı bölge ve bunun sonucunda da hem bu taraftan hem de kasılmayla beraber mikro dolaşımın oldukça azaldığı bir bölge. İşte bu bölge iskemiye daha duyarlı bu anlattığım nedenlerden dolayı ve özellikle anestezi sırasında dikkat edilmesi gereken bölgelerden bir tanesi bu. Niye? Çünkü eğer anestezi sırasında kan basıncı, tansiyon uzun süreli düşük seyrederse o zaman ne olacak? Bu hastalarda miyokardiyal iskemi meydana gelecek. Bu miyokardiyal iskemi de subendokardiyal bölgede daha çok söz konusu olacak. Çünkü burası en hassas bölge. Burada olan iskemi sonucunda da transmural bir enfarktüs değil. Yani buradaki full thickness bir enfarktüs değil. Sadece subendokardiyal bölgeyi ilgilendiren bir enfarktüs söz konusu olacak. Dolayısıyla burada en çok dikkat edilmesi gereken şey şu. Anestezi sırasında veya herhangi bir nedenden dolayı uzun süreli bir kan basıncı düşüklüğünün hastada subendokardiyal iskemiye neden olabileceği. Tabii ki bu hastada eğer risk faktörleri varsa, yani işte sigaradan tutun, alkol, uzun süreli ve yüksek alkol kullanımı ki o da bir risk faktörü, hipertrigliseridemi, HDL iyi huylu kolesterolün düşük olması, şeker hastalığı ve bilinen koroner arter hastalığı varsa bunlarda özellikle uzun süreli düşük perfüzyona dikkat etmek gerekiyor. Çünkü uzun süreli düşük perfüzyon demek perfüzyon basıncının düşmesi demek. Perfüzyon basıncında da Kastettiğimiz şey koroner perfüzyon basıncı. Çünkü neydi? Koroner arterler nereden köken alıyordu? Aort kökünden. Eğer aort kökünde hipotansiyon olursa, yani basınç düşerse koroner arterlerde de hipotansiyon olur ve sonucunda ne olur? İskemi meydana gelir. Bu da uzun süreli düşük kan basıncının sebep olduğu hadiselerden bir tanesi. Şimdi bahsettik, iskemik kalp hastalığından bahsediyoruz. İskemik kalp hastalığı. Ve burada ilk sırada yer alan şey aterosklerotik kalp hastalığı, yani koroner arter hastalığı. Bu aşağı yukarı %90 civarında bu grubu oluşturan bir hastalık. Bunun haricinde ne olabilir? Örneğin ender olsa da sifilitik aortit nedeniyle sol koronerin özellikle tutulumu söz konusudur. Ama aterosklerotik kalp hastalığında da sol koroner arter stenozu olur. Bu anda şu aklımıza geldi. Üçüncüsü ne olabilir? Vaskülit olabilir mesela, değil mi? Vaskülitler. Orta çaplı ve küçük damarları tutan vaskülitler. Bunlar koroner arterleri tutabilir. Bunlar nedir? Periarteritis nodosa, Kawasaki hastalığı, bunlar da söz konusu olabilir. Dördüncüsü koroner arterlere emboli olabilir. Bu emboliye sebep olacak şey de mitral stenoz ve sol atrial trombüs ve bu trombüsün mitral kapaktan sol ventriküle, oradan aortaya ve aortadan da koroner arterlere gitmesi. Ama bunun yanında ayrıyeten serebrovasküler olaya da neden olabilir bu trombüs emboli ile, özellikle mitral stenozda bir de ayrıyeten atrial fibrilasyon varsa aslında bu miyokard enfarktüsünden daha sık gözlenen tablolardan bir tanesidir. Başka ne tür koroner emboli olabilir? Örneğin infektif endokarditte vejetasyonlarda emboliye neden olabilmektedir. Yağ embolisi olabilir. Özellikle kırıklarda söz konusu olan yağ embolisi olabilir ama yağ embolisi genellikle pulmoner emboliye venler aracılığıyla daha sık karşımıza çıkmalıdır. Multiple uzun kemiklerin kırıklarıyla söz konusu olur bu hadise. Bir de ayrıyeten bizim bahsedeceğimiz başka bir hadise daha var. O da aortik diseksiyon. İsterseniz onu da görelim.
Aortik diseksiyonda gördüğünüz üzere diseksiyon olan bölge koroner ostiumu gelir ve koroner ostiumun içerisine doğru ilerler ve orayı tamamıyla disek ederek aşağı inebilir veya burayı blok olarak kapatabilirler. Bunun sonucunda aortik diseksiyonda özellikle sağ koroner arter daha sık tutulur, sol koroner arter de tutulabilmektedir. Ama aortik diseksiyonda da miyokard enfarktüs görülmesinin sebebi bu koroner ostiumların tutulmasıdır. Bir de hazır gelmişken söylenecek önemli konulardan bir tanesi paradoks emboli. Derin ven trombozunda emboli yukarıya inferior vena cava'ya, oradan sağ atriuma gelir. Sağ atriuma geldikten sonra eğer bir patent foramen ovale varsa oradan sol atriuma geçer ve sol atriumdan sol ventrikül ve aortaya gider ve bunun sonucunda normalde venöz sistemden arteriyel sisteme bir geçiş olur ve bu da sonuçta ileride serebrovasküler olayla sonuçlanabilir. İşte buna da paradoks emboli adını veriyoruz. 8. sıraya aortik diseksiyonu yazmıştık. 9. sıraya da yavaşlamış kan akımı diyelim. Yavaşlamış kan akımında özellikle dikkatimizi çeken bir şey var. O da polisitemi. Polisitemi özellikle polisitemiya vera, myeloproliferatif bir hastalık. Burada hemoglobin 18'in üzerindedir. RBC yani kırmızı kan hücrelerinin sayımı da 7 milyon üzerinde görülmektedir. Bunlarda özellikle viskozite artar. Viskozitenin artmasıyla beraber düşük akım veya yavaş akım da diyebilirsiniz buna. Bunun sonucunda mikrosirkülasyonda iskemi meydana gelir. 10. sıraya ekleyeceğimiz iskemik kalp hastalıkları ilgili sebeplerden bir tanesi left ventricle outflow tract obstruction, yani sol ventrikül çıkım yolu darlığı diyebiliriz buna. Efendim şimdi burada esas olan şey bir aklımıza aort stenozu gelir. Özellikle aort stenozunda özellikle sol ventrikül hipertrofisi, left ventrikül hipertrofi olduğundan dolayı oksijen talebi daha fazladır. Gayet normal bir şey çünkü kalın bir miyokarddan bahsediyoruz. Ve aynı zamanda aort stenozuyla ilgili aort kökü basıncı düşüktür ve bunun sonucunda koroner perfüzyon aynı şekilde düşer. Koroner perfüzyon da azalır. Ve sol ventrikül hipertrofisi nedeniyle miyokard içerisindeki arteriyoller kontraksiyon sırasında ne olacak? Daha çok sıkışır ve bunun sonucunda da iskemi meydana gelir. Hem talep artmış hem de iskemiye sebep olacak büyük bir ventrikül var, talebi yüksek. Hem aort kökü basıncı düşük hem de sol ventrikül hipertrofisi ile miyokard içerisinde arteriyoller daha çok sıkışıyor ve bunun sonucunda bahsettiğimiz durum söz konusu oluyor, iskemi. Sol ventrikül outflow tract sadece aort stenozunda değil, aynı zamanda aort yetmezliğinde de olur. Arkasından da önemli olacak ikinci konulardan bir tanesi de hiperobstrüktif kardiyomiyopati dediğimiz özel bir kardiyomiyopati tipidir. İsterseniz gelin bir de ona bakalım. Evet, WhatsApp'tan mesajlarımız geldikten sonra devam ediyoruz. İşte bahsettiğimiz hipertrofik obstrüktif kardiyomiyopati bu. Bakın normal ventrikül duvarının kalınlığı ne kadar? Burada korkunç bir şekilde ventrikül kitlesinden bir artış söz konusu. Çok küçük bir sol ventrikülü var ve bunun sonucunda da hastanın oksijen talebi oldukça yükselmiş durumda ve buradan yukarıya yeteri kadar kan gitmediğinden dolayı buradan çıkan koroner perfüzyon, koroner arterlerin perfüzyonu düşer ve bunun sonucunda bunlarda iskemi meydana gelir. Zaten biliyorsunuz aort stenozu veya sol ventrikül outflow tract obstruction dediğimiz sol ventrikül çıkım yolunda hastalarda anjina olabilir, senkop olabilir ve dispne meydana gelebilir. Bu özellikle senkop, anjina ve aynı zamanda ani ölüm, sudden cardiac death'te bunlar da söz konusu olur. Ama aort stenozlarında artık ani ölümün o kadar korkutulduğu kadar, söylendiği kadar yüksek oranda görülmediğini biliyoruz. Bir de sevgili arkadaşlar başka bir şeyden bahsetmemiz gerekiyor. Tipik olarak angina pectoris ile gelmiş olan bir hastayı ele alalım. Ve bu hastaya koroner arteriyografi yapılıyor ve koroner arterler normal çıkıyor. Burada söz konusu olan hadise özellikle küçük çaplı arterlerde bir sorun olmasıdır. Bu küçük çaplı arterlerdeki sorun mikrosirkülasyon düzeyindedir. Çünkü ana damarlarda, koroner arterlerde bir şey olmadığı bulunmuştur. Fakat buna karşın küçük arterlerde mikrosirkülasyonda kan akımı yavaşlamıştır. Ve buna karşın özellikle normal koroner arterler olmasına karşı kan akımının azalması sonucunda bunlarda iskemi ortaya çıkar. Buna mikroanjina adı da verilmektedir. Mikrosirkülasyonu etkilediğinden dolayı. Bunun aslında bir yerde bir vazospazm olduğu, bu vazospazmın da özellikle migren ve Raynaud fenomeniyle alakası bulunduğu söylenir. Ama özellikle bu hadiseye açıklanamadığından dolayı temel olarak sendrom X adı verilir. Bu açıklama olmadığından dolayı. Yani sendromun X'in prognozunun iyi olduğunu söylemeliyiz. Prognozu iyidir ve genelde kendi çapında bir anjina yaratsa dahi hastaya büyük sorun yaratmaz. İlaç tedavisinden bu hastalar fayda görebilir. Sendrom X'ten bahsetmişken bir de metabolik sendromdan bahsedelim. Bu giderek çok büyük bir sorun olmaya başladı. Özellikle egzersizden uzak, hareketsiz yaşam hastalığı olarak burada aynı zamanda ortaya çıkıyor. Ve bu hastalarda ileride koroner arter hastalığı gelişme şansı oldukça yüksek. Peki bunun alt grupları nedir? Bir tanesi obezite, abdominal bir obezite söz konusu. Örneğin erkeklerde bel ölçüsünün 101 santimden fazla olması, kadınlarda 90 santimden fazla olması abdominal obezite olarak adlandırılıyor. Hipertrigliseridemi, özellikle trigliseritlerin %50'nin üzerinde olması lazım. İyi huylu kolesterolümüzün oranının düşük olması söz konusu, yani 40'ın altında olması ve açlık kan şekerinin 110'un üzerinde olması ve hipertansif olmaları, bu hastalarda bu 5 faktörle metabolik sendrom tanısı konulmakta ve bunlar da özellikle ileride koroner arter hastalığı ve şeker hastalığı riskinin fazla olduğu, aslında önce şekere sonra koroner arter hastalığına gitme şansının yüksek olduğu bilinmekte ve toplumda ciddi oranda bu sıklıkla görülmekte ve Türkiye'de obezitenin artışından zaten yeteri kadar bahsediliyor. Bu da ileride kişilere hastalık koroner arter hastalığı olarak dönme şansına sahip.
Bahsettiğimiz koroner arter hastalığında en son bir kısaca risk faktörlerinden bahsetmek istiyoruz. Risk faktörlerinden sabit risk faktörlerimiz var. Yaş, cinsiyet, yani erkekler klasik olarak daha fazla etkilenir ama kadınlarda da giderek artan bir durum söz konusu. Eğer aile öyküsü varsa bu da sabit risk faktörlerinden bir tanesidir. Bunu değiştirme şansınız söz konusu değil. Bir de ayrıyeten değiştirilebilen risk faktörleri var. Bunların içerisinde sigara başta gelir. Bunun haricinde hiperkolesterolemi, hipertansiyon ve diyabetes mellitus sıklıkla yer alır. Bunun haricinde başka minör faktörler de var. O da birisi homosistinüri. İkincisi özellikle genç hastalarda söz konusu olabilir. Hiperkolesteroleminin familial tipi özellikle çok önemli. Genç hastalarda miyokard enfarktüsünün önemli sebeplerinden bir tanesi de odur. Batı'da söz konusu olan alışkanlıklardan bir tanesi o da nedir? Kokain. Çünkü kokain çok önemli. Gencecik hastada kokain ne bağlı? Koroner spazm ve miyokard enfarktüsü görülme şansı oldukça yüksek. Bir de tip B kişilik dediğimiz, yani her şeye dert eden, sıkıntıya giren insanlarda da koroner arter hastalığı yüksek oranda görülmekte. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci bölümümüzde tamamladık. Şimdi üçüncü bölümümüzde bu sefer anjina üzerinde duracağız. Anjina pectoris'in tipleri ve onunla ilgili durumları söz konusu olacak. Efendim görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.